Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün 5 Ağustos Çarşamba. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Türkiye 1083 yeni vakayla günlük vaka sayısında yeniden 1000 kişinin üzerine çıktı. Binli rakamlar en son 14 Temmuz tarihi öncesinde telaffuz ediliyordu. Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Bülent Yılmaz, Covid-19 salgınının yönetimindeki problemlere işaret ederek kamusal tedbirlerin kapsamı giderek daralıyor, yeni vaka tespitinde sorun yaşanıyor dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Covid-19 vaka artışının ilk zamanlardaki seviyeye çıktığını duyurdu. Yavaş, tedbirlerimizi üst seviyeye çıkarmakla birlikte çalışma arkadaşlarımızın ve sizlerin sağlığı için belediyemize ziyaretleri sınırlandırdık. Tüm hemşerilerimi salgın tedbirlerine uymaya davet ediyorum dedi. Vaka sayısının yeniden artması nedeniyle Ankara'daki hastanelerde klinik servis yatağı sayısının en az %50'si, boş yoğun bakım yataklarının ise tamamı Covid-19 hastalarına ayrılacak. Uzmanlar, Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı günlük yeni vaka sayılarının gerçeği yansıtmadığını söylüyor. Ankara Tabip Odası'ndan yapılan açıklamaya göre sadece Ankara'da günlük pozitif vaka sayısı 1000'e yakın. Bakanlığın 1 Ağustos'ta yayınladığı bölgelere göre yeni vaka sayısı haritasına göre Güneydoğu Anadolu'daki günlük vaka sayısı 265 olarak kayda geçmişti. Diyarbakır Tabip Odası Başkanı Elif Turansa yalnızca Diyarbakır ve Urfa'daki günlük vaka sayılarının 650 civarında olduğunu aktardı. Habertürk gazetesi yazarı Fatih Altaylı bugünkü köşesinde sağlık sistemi çökmek üzere başlıklı bir yazı kaleme aldı. Altaylı, Covid-19'la mücadelede ön cephede savaşan bir hekimle görüştüğünü ve hekimin kendisine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı rakamların 10 ile çarpılması gerektiğini söylediğini aktardı. Hekim ayrıca daha açık söylemek gerekirse şu anda sağlık sisteminin çökmesine ramak kaldı dedi. Almanya, Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısını kısmen kaldırdı. Dışişleri Bakanlığı uyarının 4 Ağustos tarihinden itibaren İzmir, Aydın, Muğla ve Antalya için geçerli olmadığını duyurdu. Gazeteci Saygı Öztürk köşesinde Muharrem İnce'nin yeni bir parti kuracağını yazdı. Bir siyasetçinin aktardığına göre İnce, parti kurması durumunda muhalefetin oylarını böleceğini düşünmüyor. CHP'nin yerel seçimlerdeki başarısını Kemal Kılıçdaroğlu'na değil, yalnızca Kürtlere bağlıyor. Partisinin son kurultayında tuvaletin yanına oturtulduğu için sitem eden İnce, daha önce siyaset yapmamış yeni yüzlerle yılbaşına kadar partisini kuracağını bildiriyor. MHP lideri Devlet Bahçeli konuya dair Sayın İnce, ince ince siyasi hedeflerini dokuyor. Bu da CHP yönetiminin kanına dokunuyor değerlendirmesinde bulundu. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi yönünde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a rapor sunan Türkiye Düşünce Platformu, mayınlı alana girdiğimizi fark ettik diyerek geri adım attı. Platform artık bu tartışmanın içinde olmayacağını aktardı. İstanbul Sözleşmesi'nin geleceğinin konuşulacağı 5 Ağustos tarihli AKP-MYK toplantısı, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Ankara'da olmaması nedeniyle 13 Ağustos'a ertelendi.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Ayasofya konusunda Meral Akşener'in CHP ve HDP'den farklı tutum aldığını belirterek Sayın Akşener'in evine dönmesi doğru ve tutarlı olacaktır dedi. İYİ Parti'den Bahçeli'ye yanıt geldi. Biz zaten evimizdeyiz. Başkalarının kuyruğuna takılıp evin yolunu kaybedenler düşünsün. Bu yıl sosyal medya harcamaları için Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na ayrılan bütçenin 47 milyon lira olduğu ortaya çıktı. Ayasofya içerisinde tekbir getiren bir grup Taliban bayrağı açtı. Afganistan Dışişleri Bakanlığı'ndan Ankara'ya propagandayı önleyin çağrısı yapıldı. Kiralanabilen elektrikli skuterlar için hazırlanan İBB yönetmeliğine göre plaka ve mobil eğitim zorunlu olacak. Skuterların kiralama fiyatı da artacak. İstanbul Taksiciler Esnaf Odası yıl sonunda çıkması planlanan mobil uygulama aracılığıyla taksi şoförlerinin puanlanacağını söyledi. Kahramanmaraş Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde çalışan psikiyatrist uzman doktor Mustafa Özlü, Covid-19 nedeniyle hayatını kaybetti. 34 yaşındaki Özlü, koronavirüsten hayatını kaybeden en genç hekim. İtalya'da Covid-19 hastaları üzerinde yapılan araştırmada bu kişilerin %55'inin hastane tedavisinden bir ay sonra depresyon ve kaygı bozukluğu gibi psikiyatrik rahatsızlıklar yaşadığı belirlendi. Almanya'da Tabipler Birliği ikinci dalganın başladığını ve hastanelerde hazırlık yapıldığını söyledi. Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta büyük bir patlama meydana geldi. Lübnan'ın İç Güvenlikten sorumlu kurumunun genel müdürü Abbas İbrahim, patlamanın limanda son derece patlayıcı maddelerin tutulduğu bir bölgede gerçekleştiğini açıkladı. Lübnan Sağlık Bakanlığı'nın aktardığına göre patlamada en az 25 kişi hayatını kaybetti, 2200 kişi de yaralandı. Sri Lanka'da mahkumlara uyuşturucu, sim kart ve hafıza kartı taşıdığı gerekçesiyle yakalanan kedi tutulduğu hücreden firar etti. Tanzanyalı madenci Saniniu Laizer, 3,4 milyon değerindeki iki tanzanit taşını bulup bir gecede milyoner olduktan sonra üçüncü bir taş daha buldu. Laizer, okul ve sağlık merkezi yaptıracağını açıkladı. Londra'daki swap piyasasında Türk lirasının gecelik faizi %1300'ü aştı. Geçen hafta %22 seviyesinde seyreden bu oran son iki gün içinde katlanarak yükseldi. 2001'deki ekonomik kriz sırasında görülen seviye %71'di. Temmuz ayında TÜFE yıllık %11,76, aylık %0,58 arttı. Tottenham Hotspur forması giyen siyah oyuncu Danny Rose, polis tarafından düzenli olarak durdurulduğunu ve arabasının çalıntı olup olmadığının kontrol edildiğini açıkladı. 15 yıldır benzer bir muameleye maruz kaldığını söyleyen futbolcu, ırkçılığa karşı işlerin değişeceğine yönelik umudumu yitirdim dedi.
Günün sözüyle kapatıyoruz. Ankara Ulus Hali'nde fiyatlar nasıl sorusuna yanıt veren yurttaş. Böyle bir şey olamaz. Millet hayattan bıktı, yaşamaktan bıktı. Suları ısındı. Gidiciler, gidiciler.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.